Racih olan görüşe göre sabah ve akşam zikirlerini kaza etmek müstehaptır. Çünkü burada söz konusu kişinin her gün düzenli bir şekilde Allah'a subhanehu ve teala verdiği bir ibadet söz konusu. Eğer bunu kaza etmezse Allah'a her gün düzenli olarak verdiği bir ibadeti yapmamış olur. O yüzden racih olan görüş bunu kaza etmesidir. İşte unutur veyahut bir işi çıkar yapamaz. Burada müstehap olan kaza etmektir. Bunun da delili Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ahabbul ameli ilallahi edvemuha ve in kal. Allah'a subhanehu ve teala en sevgili amel az olsa da devamlı olandır. Az olsa da devamlı olandır. Buhari, Müslim. Buradaki püf nokta, bu zikirleri kaza ederken sabah ve akşam lafızlarını zikretmemek lazım. Mesela sabah zikirlerini kaza ederken sabah lafzını zikretmemek lazım. Çünkü geceleyin kaza ettiğin için bunları sabah vaktini, sabah vakti geçmiş olacağından ötürü sabah lafzını zikretmemen gerekir. Buradaki püf nokta. Mesela asbahne ve asbahel mulku lillahi rabbil alemin. Biz ve bütün mülk Allah'ın olduğu halde sabahladık. Buradaki bu zikri kaza ederken asbahne lafzını kullanmayacaksın. Çünkü sabah değil, sabah vakti geçtiğine diyeceksin. El mulku lillahi rabbil alemin. Mülk Allah'ın mülk Allah'ın subhanehu ve teala'ya aittir diyerek kaza edeceksin. Mesela başka bir örnek. Asbahna ala fitratil İslami ve ala kelimetil ihlas ve ala dini nebiyyina Muhammed ve ala milleti abina İbrahim hanifen muslime ve ma kana minel müşrikin. Burada da asbahne zikrini, lafzını zikretmeyeceksin. Ne diyeceksin? İnni inni ala İnni ala fitratil İslami ve ala kelimetil ihlas. İnni yani ben İslam fıtratı üzerindeyim, İhlas kelimesi üzerindeyim diyerek sabah lafzını zikretmeden kaza edeceksin. İnni inni ala fitratil İslami ve ala kelimetil ihlas ve ala dini nebiyyina Muhammed ve ala milleti abina İbrahim hanifen muslime ve ma kana minel müşrikin. Başka bir örnek mesela Allahümme inni asbahtu uşhiduke ve uşhidu hamalete arşike zikri. Burada da asbah asbahtu zikrini, lafzını zikretmeden nasıl olacak? Allahümme inni uşhiduke asbahtu zikrini, lafzını zikretmeyeceksin. Allahümme inni asbaht Allahümme inni uşhiduke ve uşhidu hamalete arşike. Ey Allah'ım ben seni ve, ve arşını taşıyan melekleri şahit tutuyorum. Devamı var. Yani kısacası burada sabah ve akşam lafızlarını zikretmeden bunların kaza edilmesi gerekir. Niye? Çünkü sabah ve akşamı kaçırdığın için burada sabah ve akşam lafızlarını zikretmemen gerekir. Bunları zikretmeden kaza etmen gerekir. Bu müstahaptır.